Çin'in kuzeydoğusundaki Jilin eyaletine bağlı Yongji ilçesinde bulunan bir çiftlik, sonbahar hasat sezonunda tarımsal üretimi artırmak için akıllı teknolojileri kullanmaya başladı. Yer kameraları, düşük irtifa insansız hava araçları ve uzaktan algılama uyduları gibi akıllı teknolojilerden oluşan çok katmanlı kontrol ve izleme sistemi kullanılarak ürünün büyümesi, hastalık ve zararlılar ve gübrelere ilişkin veriler analiz ediliyor. Yerel çiftlik yöneticisi akıllı çiftlik kurulduktan sonra bizim açımızdan yönetim ve iş...
自从打造 智慧农场以来，我 们 从管理 到操作都变得十分简单，许 多都采用电 气智能化，省人省力。
Yerel çiftlik yöneticisi XİAO Yao. Akıllı çiftlik kurulduktan sonra bizim açımızdan yönetim ve işletim çok kolay hale geldi.
水稻 的产量相比过去能增加百分之五左右。
Birçok prosedürde elektrikli otomasyon kullanılarak iş gücünden tasarruf sağlanıyor. Pirinç rekoltesi geçmişe göre yaklaşık yüzde beş artırılabiliyor. Kuzeydoğudaki Heilongjiang ve Liaoning eyaletleriyle birlikte Jilin eyaletinin yanı sıra İç Moğolistan'ın bazı bölümlerinde Çin'in toplam tahıl üretiminin yaklaşık dörtte birinin yapıldığı çok miktarda kara ve toprak kaynağı bulunuyor. XİNHUA Haber Ajansı muhabirleri Changchun'dan bildiriyor.